Merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi telefonlarda yazı tipi fontu nasıl değiştirilir? Yani telefonun bütün yazı tipi gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu nasıl değiştirilir? Bu temayla da değiştirilebiliyor ama bazı temaların yazı tipleri uygulanmıyor. Ee, veya değişik yazı tipleri uygulamıyorlar mı? Nasıl oluyorsa değişmiyor. Yani istediğiniz bir yazı tipini nasıl değiştirirsiniz? Şimdi onu göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken temalara gidip öncelikle yap, görmemiz gereken bir yer var. Orayı bir görelim. Şimdi temalara geldik. Şimdi alttaki daha fazlaya tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi burada üç tane şey var. Ee, bir dakika gitti şey. <clears throat> Temalara geldiğimiz daha fazlaya tıkladığımız zaman burada tema, duvar kağıdı ve özelleştirdiği üç tane simge var. Bura e, Hindistan yapınca beş tane simge oluyor. Buradan biri, biri de iki tane ekleniyor. Bir, evet, burada üç tane ve yazı tipi değiştir bile diye bir seçenek de yok. Şimdi tekrardan geri gidiyorum. Ee, ek ayarlardan neredeydi? Evet, ek ayarlardan bölgeyi e, Hindistan yapıyorum. Hırvatistan, Hindistan. Evet, Hindistan yaptıktan sonra tekrardan tema ayarlarına tekrar giriyorum. Temalar. Ee, daha fazla bula geldiğim zaman gördüğünüz gibi burada beş tane oldu. Alttaki simgeler beş tane oldu. Ha, biri de müzikmiş. Text ve müzik değiştirebilme imkanı sağlıyor. Şimdi biz buradan yazı tipini nasıl değiştireceğiz? Text'e tıklıyoruz. Burada bir sürü font var. Gördüğümüz gibi. Bu fontlardan birini seçip indirip internetimiz açık olacak. İndirdikten sonra e, telefonu yeniden açıp kapattıktan sonra e, fontumuz uygulanıyor. Ama buradaki çoğu fontların çoğu şey değil, Türkçe karakterleri desteklemiyor. Bazıları destekliyor. Onları arayıp bulmanız lazım. Ben mesela e, birkaç tane buradan font yüklemiştim. Şimdi şu temayı kişileştir bölümüne geldiğimde burada indirdiğim tekstler, yazı tipleri burada. Şimdi buradan ben en uygunu zannedersem şuydu. E, Mobi Peony.
Evet. Mobi Penui. En iyisi buydu zannedersem. Türkçe karakterleri de var. Bu Mobi'nin hepsinde Türkçe karakterler var ama e, mesela şu iki yazı tipi baştaki şundan şu pek iyi değil. En iyisi bana göre şu geldi. Diğer yazı tiplerinde deneyebilirsiniz. Buradan tekse tıklayıp burada bir sürü yazı tipleri var. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onları indirip uygulayabilirsiniz. Şimdi ben bu yazı tipini şunu seçeceğim. Şurada default yani şey Mi'nin kendi yazı tipi var. Ben şunu seçip uygula dediğimde gördüğünüz gibi e, yeniden başlat ibaresi geldi. Yeniden başlatınca, başlatmayınca uygulanmıyor. E, yeniden başlattıktan sonra açacağım ve göstereceğim size. Şimdilik şu videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, telefonumuz açılıp kapandı ve fontumuz uygulanmış durumda. Şöyle ayarlara girersem görürsünüz. Önceki fontla bunun arasındaki farkı görürsünüz. Fontumuz uygulanmış. Yazı tipimiz değişmiş. Bu e, e, Türkçe karakterler var gördüğümüz gibi. Bildirimler, durum çubuğu gördüğümüz gibi yumuşak G falan var. Yani Türkçe karakterler de var. Şimdi ben esas e, söylemem gereken şeyi unuttum. E, bu e, işlemi yaparken ben e, işletim sistemim yani M I U, M I sürümüm Mi, M I on fakat dokuz nokta bir nokta yirmi dört beta sürümü. Bu kararlı sürüm var on nokta iki nokta iki. Onda bu işlem yapılır mı? Onu tam bilmiyorum. Yani yapıp da niye olmadı diyen arkadaşlar sürümüne veya e, M I e, sürümüne baksınlar. Eğer olmuyorsa demek ki onda olmuyordur. Beta sürümünde bu şekilde oluyor. Ee, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Diğer videom şey olacak. Kilit ekranı, efendim kilit ekranındaki resimler nasıl her e, kilit kapanıp açıldığında nasıl değişecek onu göstereceğim. Ondan sonraki videomda M I sürümünü, yeni bir sürüm geldi. E, dokuz nokta bir veya değişik bir sürüm. Gördüğümüz gibi şurada sistem güncellemesi diyor. Sistem güncellemesinde yeni bir sürüm geldi. Bu sürüm nasıl yüklenecek veya bunu yükledikten sonra tekrar e, öbür sürüme nasıl döneceğiz? Bunu sevmezsek. Bu dokuz nokta iki nokta on beş imiş. O dokuz nokta bir nokta bilmem ne. E, bunu göstereceğim. Yani bu nasıl yüklenir veya geriye nasıl dönülür onu göstereceğim. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.